Evet, burada bir yakışıklı var. Ama ne garip ki bu yakışıklının üzerinde sinekler dolaşıyor. Çünkü bu yakışıklı ölmüş. Evet, ölmüş. Çok tanıdığımız bir böcek. Haziran böceği. Peki neden yakışıklı diyorum da güzel demiyorum? Çünkü erkek. Peki erkek olduğunu nereden anlıyorum? Antenlerinden. İşte bakın antenleri. Büyük, gelişmiş antenler. Bu yakışıklı, bundan sonra göreceğimiz Haziran böceklerinin bir sürüsünün <laughs> önce babası, sonra dedesi olacak. Çünkü artık Çanakkale'deyiz, kuzey. Temmuz'un sonu geldi, Ağustos'a yaklaştık. Bu zamana kadar yaşaması birçok yavruya baba adayı olmuş demektir o. Bu yüzden de önce baba olarak göreceğiz. Sonra da dede, büyük dede falan diye gidecek bu şekilde. Bunu neden anlatıyorum? Şimdi gelelim ayrıntıya bakın. Bu ölmüş. Bu normal eceli de ölmüş olabilir. Fakat bu tarla bineklerin tarlası ve biz dün akşam burayı ilaçladık. Ondan da ölmüş olabilir. Ama zaten Temmuz sonu olduğu için muhtemelen ecelinde de ölmüş olabilir. Yani %50-50 ihtimal veriyorum. İlaçtan da etkilenmiş olabilir. Eceliyle de ölmüş olabilir. Ama her ikisinde de hangisi olursa olsun bu zamana kadar yaşamış olması, yani bu yakın zamanda öldüğünü düşünürsek, dağılmamış çünkü bünye, yaşamış olması bunun birçok <laughs> çocuğun baba adayı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim ayrıntıya bakın. Bu canlıyı burada yerde buldum. Şurada aldım, dizime koydum, inceliyorum. Bakın bu videodaki ayrıntı ne? Bu böcekleri biliyorsunuz elleyince bağırıyor. Peki ölü böcek bağırır mı? Bakalım bir deneyelim. <laughs> BAĞIRAN ÖLÜLER. Evet, bakın çok acayip bir ayrıntı bu. Ölü bir böcek. Tamamen ölü. Tamamen ölü. Ama bağırıyor elleyince. Bakın alttan elleyince bir şey olmuyor. Çevirdim.
Bağıran bünye. <laughs> Gülüyoruz ama ne yapalım? Bu aynı zamanda ciddi bir tarım zararlısı. Aslında bu haliyle değil. Larva haliyle. Şöyle kanatlarını açalım. Açtık kanatlarını. Şimdi elliyorum. Hiçbir şey yok. Yumuşacık. Sesi çıkaran yerlerin şunlar olduğunu, akordeon gibi bir özelliği olduğunu bakın. Cep telefonunda çekiyorum. Odakla şöyle. Odakla, odakla. Odakla. Yere odaklama. Hı. Evet. Bağıran kabukları. Bağıran böcek değil. Bu felaket bir ayrıntı. O da bağıran ölüler. <laughs> İşte bakın bize gerekli olan bu. Makro evren videolarında bize ayrıntı lazım. Hayat böyle güzel. Bakın elliyorum, hiçbir şey yok. Alttan çeviriyorum. Alttan elliyorum. Hiçbir şey yok. Şunun antenlerin güzelliğine bak. Çeviriyorum. Oh. Kabukları katlıyorum. Bu sesi çıkaran sadece kabukları. Kabukları bu sesi çıkarıyor. Tamam. <laughs> Çok güzel bir şey bu ya. Bunu nasıl yapıyor? Şimdi şeyden bakarken bir yandan çekerken bunu anlayabilecek miyiz? Koparsak ne olur? Ayıp olur mu? Tek bir kabuğunu bastırsak. Oh. Yo, tek bir kabuk hiçbir işe yaramıyor. İkisi bir araya, belki gövdeye değdiğinde tek kabuk açık gövdeye değme. Tek kabuk açık. Kapalı kabuk gövdeye yani kapalı kabuk. Sanki çıkarıyor mu? İkisini de kapattım. Evet, ikisi de kapalı kalıyor. Arada kalan hava bir yerlerden sıkışarak çıkıyor muhtemelen. Ve bu sesi o çıkarıyor. <laughs> İlk defa bir ayrıntıyı da yakaladık. Doğaya Meraklı gözlerle baktığımız takdirde ne işimize yarayacak? Hiçbir işimize yaramayacak. Ama artık neyi biliyoruz? Biz bir gizemi daha biliyoruz. Bu böcek kabuklarından ses çıkarıyor. Ölüsü bile ses çıkarıyor. O zaman bu videonun adını ben BAĞIRAN ÖLÜLER koyabilirim. <laughs> Hadi bakalım yakışıklım, seni şöyle şuraya koyuyoruz. Sen doğada başka canlıların muhtemelen yiyeceği olacaksın. Ama aslında zehirli sen seni yemeseler daha iyi olur.